Merhaba, ben Mustafa. B1 seviye yabancı öğrenciler için Daily Turkish Video Podcast'e hoş geldiniz. Bugün sosyal medyanın farklı bir yönü hakkında podcast yapıyorum. Hadi başlayalım. İnsanları sosyal medyadan kışkırtarak para kazanmak. Sosyal medya günümüzde birçok kişi için bir iş haline geldi. İnsanlar artık sadece eğlenmek için değil, aynı zamanda para kazanmak için sosyal medya içerikleri üretiyor. Kimileri faydalı bilgiler verirken, kimileri komik videolar hazırlıyor. Fakat bazı kişiler çok daha farklı bir yol izliyor. İnsanları kışkırtarak dikkat çekmeye çalışıyorlar. Bu kişilerin amacı çok basit. Daha fazla etkileşim almak. Bir video insanları sinirlendirdiğinde ya da düşündürdüğünde insanlar o videoya yorum yapıyor, paylaşıyor, beğeniyor ya da eleştiriyor. Böylece video daha fazla kişiye ulaşıyor. Bu durum algoritmalar tarafından ödüllendiriliyor ve o kişiye para kazandırıyor. Bu tarz videolarda çoğu zaman alaycı, aşağılayıcı veya tartışmalı ifadeler yer alıyor. Bazı sosyal medya kullanıcıları bu tarz içeriklerin farkında ve bu kişileri desteklemiyor. Ancak yine de birçok insan bu tür videoları izliyor ve yorum yapıyor. Bu da bu içeriklerin daha fazla yayılmasına sebep oluyor. Birçok uzman sosyal medyanın sorumluluk isteyen bir alan olduğunu söylüyor. İnsanlara faydalı bilgi vermek, onları düşündüren ya da eğlendiren içerikler üretmek daha sağlıklı bir yol. Unutmamak gerekir ki sosyal medya sadece para kazanmak için değil, saygı, empati ve iletişim kurmak için de kullanılmalı. İnsanları üzerek ya da kızdırarak para kazanmak uzun vadede hem kişi hem de toplum için zararlı sonuçlar doğurabilir. Evet. Sosyal medya hem çok faydalı biliyorsunuz hem de çok tehlikeli bir alan. Bu yüzden sosyal medyayı daha sorumlu bir şekilde kullanmak herkesin en büyük isteği veya dileği, bunu söyleyebilirim. Ve Türkçe ve İngilizce kelimeler ve sorular, bunu kontrol edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek podcast'te görüşürüz. İyi günler.